Seri Katil Bölüm üç Final. Herkes uyudu. Saat gece yarısını geçti. Tamam dedim. Çizik Mustafa tam istediğim pozisyonda uyuyordu. Yüzüstü. Yastığımın kılıfını çıkarıp ona doğru ilerledim. Yusuf ile Serkan'a siz ellerini ve ayaklarını tutun dedim. Ses çıkarmasın, yoksa ihale bize kalır. Başlarıyla onayladılar. Ben üstüne çıkacaktım. Çabuk ve hızlı bir şekilde bu işi halledecektim. Yavaşça yatağa yanaştık. Hemen üstüne çıktım. O arada iyi bir uyum içinde Yusuf ayaklarını, Serkan da ellerini tutmuştu. Yastığı suratına tüm gücümle bastırıyordum. Bütün kinim ve hıncımla nefesini kesmeye çalışıyordum. Çok çırpınıyordu ve bir yandan da iniltiye benzer sesler çıkarıyordu. Yastığımı hem bastırıyor hem de bir yandan ranzalara bakıyordum. Biri uyanırsa sonumuz kötü olabilirdi. Çizik Mustafa hala direniyordu. Çok güçlüydü. Neredeyse beni yataktan atacaktı. Serkan hadi bitir artık şu işi. Daha fazla dayanamıyorum dedi ve en sonunda Mustafa hareketsiz kalmıştı. Yastığı kaldırdığımda gözleri pörtlemiş, yerinden çıkacak gibi açık kalmıştı. Hemen gözlerini kapatıp yan pozisyona getirip uyuyor görüntüsü verdim. Yastığın kılıfını geri geçirip yerimize döndük. Uyanan biri oldu mu diye sordum. Hayır olmadı dediler. Tamam, şimdi uyuyalım. Yarın konuşuruz dedim. Sabah olunca seslere uyandım. Ben uyandığım anda Bülent bana gelip bu senin işin biliyorum dedi. Neymiş o dedim. Ayak yapma. Bunu sen istedin. Göreceksin dedi. Çizik Mustafa ölmüştü. Cezaevi müdürü bizi yanına çağırıp bu cinayette bir ilginiz var mı diye bize sordu. Hayır dedik. Eğer bir ilginiz çıkarsa burada ölürsünüz dedi. Soruşturma açılmıştı. Şimdi sıra diğerlerindeydi. Koğuşta sürekli üzerimde bakışlar vardı. Hiç sevmemiştim bu durumu. Yusuf ve Serkan bir konuşmaya şahit olmuşlar. Uykuda çocuk adam gelip seni bıçaklayacak, dikkat et dediler bana. Ben de gündüzleri uyumaya başladım. Bu sefer de gece beni uyanık gördüklerinde kendileri korkmaya başladı. Onlar da uyuyamıyorlardı. Serkan ve Yusuf'a biraz para verdim. Gündüz ben uyurken başımdan ayrılmayın dedim. Kabul ettiler.
Bir gün tuvalete doğru giderken arkamdan üç kişi gelmişti. Ardından çocuk adam içeri girdi ve kapıyı kapattılar. İçeride kimse yoktu. Pusuya düşmüştüm. Çocuk adam üstüme doğru bıçağı ile atıldı. Diğerleri kapının başında nöbet tutuyorlardı. Bıçağı elinden alıp önce karnına sonra boynuna geçirdim. Çocuk adam yerde kanlar içindeydi. Kafasını ayağım ile sertçe vurdum ve boynu kırılıp ölmüştü. Diğerleri bunu görünce hemen kaçtılar. Gardiyanlar geldi. Beş dakika içinde beni yaka paça oradan alıp hücreye attılar. Hücrede belli bir süre kaldıktan sonra müdürün yanına gittim. Tekrardan mahkemeye çıkacağımı ve cezamın daha da çoğalacağını söyledi. Pek de umursamadım. Zaten buradan çıkamayacaktım. Birkaç defa kardeşim beni ziyarete geldi. Ama görüşemedik. Paraları almış mıydı acaba diye düşünüp duruyordum hücrede. Tam bir ay hücre cezası almıştım. Bir ay tek göz odada ufacık bir ışıkla ne yapabilirdim? Sadece düşünebilirdim. Sırada Bülent vardı. Bülent'in işini bitirdiğim anda koğuşun ağası da ben olacaktım. Herkese ızdırap oluyordu. Zaten adalet dağıtan bir de değildi. O da annem ve babam gibi sadece kendini düşünüyordu. Karın deşen Jack'i unutmuştum. Yemeğimden ayırıp onun gelmesini bekliyordum. Aslında birbirimize alışmıştık da. Ben uyanıkken de geliyordu artık. O yemeğini yerken ben de olanı biteni anlatıyordum. Biliyor musun Jack, beni tuvalete sokup arkamdan çocuk adam ve üç tane yancısı öldürmeye çalıştı. Ama benimle baş edemediler tabii ki. Jack'in karnı tam olarak aç değildi sanırım. Ufak bir atıştırma yaptı ve bana bakarak tekrar hücredeki yarıktan içeri girip gitti. Alman marklarını düşünmeye başladım bu sefer. Umarım kimse bulamaz. Buradan bir gün çıkarsam onlara ihtiyacım olacaktı çünkü. Yapacak pek bir şey olmadığı için babamı da aklıma getirdim. Uyuşturucu komasına girip ölmüştü. Ah baba dedim. İyi bir baba olamadın. Eğer sen biraz sorumluluk sahibi olsaydın belki de çok farklı insanlar olurduk. En büyük suçlu sensin, biliyorsun. Ama seni yine de seviyorum. Biz çocukken bize çok değer verirdi aslında. Belki küçük olduğumuz için ona tatlı gözüküyorduk. Bizi Luna Park'a götürürdü. Hemen hemen bütün oyuncaklara binerdik. Sonra pamuk şeker ve dondurma yerdik. Bize sakın büyümeyin. Siz büyüyünce kirlenecek bu dünya derdi. Bazen bizim yanımıza gelip bizle uyurdu. Babam için gözyaşı dökeceğim hiç aklıma gelmemişti. En son ne zaman ağladığımı bile hatırlamıyorum. Bu dünyada çocuk olarak kalabilmek isterdim. En temizce saf duygularla yaşamak. Belki çok uzun bir süre gözyaşlarımı tutamadım. Kendimi o gün zor toparladım. Yemeğim gelmişti. Bir gün daha geçmişti. Yemeğimin bir kısmını karın deşen Jack'e ayırmıştım. O da sesleri duydu. Ben yemeğimi yerken o da beklemedi ve yanıma geldi. Bir yandan yine bana bakıyor, bir yandan da iki ayağının üstüne çıkmış, ön ayaklarıyla destek alarak patatesi dişleriyle parçalayıp yiyordu.
Yine sohbet etmeye başladık. Tabii ben konuşuyordum sadece. O dinliyordu. Jack, sana bir sır vereceğim ama lütfen aramızda kalsın. Yoksa gerçekten aramız bozulur dedim. Çizik Mustafa'yı da ben öldürdüm. Gece yatağında uyurken yastığımla boğdum. Ama tek başıma değildim. Yusuf ve Serkan da vardı. Bu sefer onlar da yardım ettiler bana. Onları da senin gibi çok seviyorum. Senin yerin ayrı. Sen benim yoldaşım oldun artık. Burada en çok seni özleyeceğim. Jack beni dinledikten sonra yemeğini yiyip oradan usulca gitti. Tam otuz gün hücrede eziyet çekeceğimi düşünmüştüm ama çok da keyifli geçmişti. Çok iyi gelmişti bana bu hücre cezası. Şimdi daha zor günler beni bekliyordu. Önce müdür yanına beni çağırdı. İstiyorsan koğuşunu değiştirelim dedi. Gerek yok dedim. Ortak alanlar var. Orada da sıkıntı olacak. Onların arasında daha güvende olurum dedim. En azından ne yapacaklarını takip edebilirim. Sen bilirsin dedi ama bir daha vukuat istemiyorum. Yoksa koğuşunu değiştiririm, tamam mı? otuz günün sonunda koğuşa geri döndüm. Yine herkes beni pis bakışlarla karşıladı. Bu bakışlardan her an her şeyi yapabileceklerini anlamıştım. Mutlaka tetikte olmalıydım. Yusuf ve Serkan beni içten bir şekilde karşıladılar. Yüzlerinde morluk ve kızarıklıklar vardı. Belli ki ben oradayken biraz eziyet etmişlerdi bunlara. Gençler dedim, bize burada rahat yok anlaşılan. Şu Bülent'in işini hemen bitirelim. Meydan bize kalsın. Tamam dediler. Şimdi yalnız değilim artık. Onlar da bana katılmıştı. Geceleri nöbetleşe uyuyorduk. Gündüz hep beraber geçiriyorduk vaktimizi. Artık arkamda sağlam bir duvar vardı. Her istediklerini ben karşılıyordum. Sigaralarını, istedikleri her şeyi ben kendi irademle onlara sormadan alıyordum. Zaten maddi durumları da bayağı bir kötüydü. Onlara yardım etmek hiç zoruma gitmiyordu. Aksine onları mutlu etmek benim hoşuma gidiyordu. Gayet iyi anlaşıyorduk. Bazen gardiyanlar bize alkol getirirlerdi. Kendilerine güzel bir bahşiş bırakırdım. Dışarıdan çok miktarda parayla içeri gelmiştim. Kardeşim tekrar görüşmeye geldi. Uzunca bir görüşmenin ardından, abi paraları aldım. Tamam artık. O paraları dışarıda sen yöneteceksin. Bu şehirden bir yere ayrılma. Her hafta ziyaretime gel. Seninle işler yapacağız. Merak etme. Artık beraberiz dedim. Görüşme sona erdi ve oradan ayrıldım. Artık kardeşim bir ev tutmuş. Burada yaşıyordu. Koğuşa geri geldim. Bülent ben içeri girdiğim anda birkaç adam ile üzerime yürüdü. Suratıma birkaç darbe aldım. Gardiyanlar gelip ayırdı. Bir şey olmamış gibi herkes uyardı. Yusuf'la Serkan'ın yanına geldim. Beyler, bu adamı yarın indiriyoruz. Sizin yardımınıza ihtiyacım var. Yarın tuvalete gitmesini bekleyeceğiz. Siz yanındakileri etkisiz hale getireceksiniz. Sonra kapıyı tutacaksınız. Ben de onu içeride öldüreceğim. Tamam mıdır? Anlaştık mı?
Olur dediler. Anlaştık. Yaptıklarından artık gına gelmişti. O yüzden artık onun da sonu gelmeliydi. Ertesi gün oldu ve sürekli Bülent'i gözetlemeye başladık. Çay içiyorlardı. Hadi tuvalete gidelim dedi ve yanında üç adam ile birlikte ayağa kalktılar. Biz de hemen arkalarından ayaklandık. Tıraş olduğumuz jiletlerden birinin ucunu alıp arkalarına düştük. Ardımıza baktık. Başka gelen yoktu. Üç kişi ve Bülent. Bülent içeri girince diğerlerinin hemen üstüne atlayıp tuvalete girmelerini engelledik. Bir iki tane de sağlam vurmuştuk. Yere düştüler. O arada üçümüz birden içeri girdik. Yusuf ve Serkan kapıyı tutuyordu. İçeride Bülent ve ben yalnız kalmıştık. Çok az vaktimiz vardı. Koğuştan diğerleri kapıya her an davranabilirdi. Bülent'in üstüne atlayıp jileti boğazına dayadım. Dur, yapma tamam. Beraber çok iyi bir şekilde burada yaşayabiliriz. Sana istediğin her şeyi verebilirim dedi. Sana güvenmiyorum dedim. Yusuf, hadi bitir şu işi. Hepsi geldi. Tutamıyoruz kapıyı artık. Jileti şah damarına vurdum ve bir anda kanlar suratıma fışkırmaya başladı. Hemen aynı yere derince bir kesik daha attım. Bülent'in gözleri yerinden çıkacakmış gibi bana bakıyordu. Çok kısa bir sürede her yer kan olmuştu. Artık daha fazla dayanamadılar. Kapı açıldı ama artık çok geçti. Bülent orada ölmüştü. İçeriye gelen herkese bakın dedim. Şimdi hücreye gideceğim. Bu çocuklardan birine zarar verirseniz sonunuz aynen böyle olur dedim ve hepsini bir anlamda tehdit ettim. Biraz korktuklarını hissettim. İçimden tamam artık oldu bu iş dedim. otuz günlük ceza aldım. Burası benim için çok kötü bir yer değildi aslında. Yeniden doğmuş gibi çıkıyordum buradan. Yemeklerimden birazını ayırıyordum yine. Karın deşen Jack'i bu sefer görmedim birkaç gün. Ben uyurken gelip yemeğini yiyip gidiyordu sanırım. Birkaç gün sonra denk gelmiştik. Yine ona olanı biteni anlattım. Yemeğinin başına gidip karnını doyuruyordu. İlk başta onunla bir anlaşma yapmıştık ve gayet de güzel anlaşıyorduk. Hey Jack, neler oldu bir bilsen. Önce Çizik Mustafa, sonra çocuk adam öldürmüştüm. Hatırladın mı? O arada kafasını yukarıya kaldırdı. Nasıl hatırlamazsın? Geldim sana burada her şeyi anlattım. Sonra başını aşağı yukarı sallar gibi yaptığını gördüm. Ya da ben öyle görmek istedim. Heh, hatırlamana sevindim. Sen beni dinliyor musun dedim. O kadar şey anlattım sana. Neyse, Bülent de artık yok. Onun da işini bitirdik. Artık koğuşta rahat edebiliriz. Belki seninle artık çok az görüşeceğiz. Ama yine inşallah görüşeceğiz, dedim. Hücre cezam bitmişti. Cezaevi müdürü artık vukuat istemiyorum. Tekrar mahkemeye çıkacaksın dedi ve hakim yirmi sekiz yıl daha cezamın üstüne ekledi. Tekrar koğuşa geldiğimde içeride herkes beni gülen gözlerle karşılıyordu. Artık her şey değişmişti. Yusuf ve Serkan içten bir şekilde sarılarak karşıladılar beni.
Güzel günler bizi bekliyordu. Öyle de oldu. Kardeşim her hafta ziyaretime gelir, bana para verirdi. Bütün koğuşun ihtiyaçlarını getirirdi. Yaklaşık sekiz senedir içeride yaşıyorduk ama artık burada kalamazdım. Duvarlar üstüme üstüme gelmeye başlamıştı. Burada geçirdiğim bir saniye bile bana ızdırap olmaya başladı. Kaçacaktım. Bunu kafaya koymuştum. Serkan ve Yusuf bana bunu nasıl yapacaksın? İmkansız dediler. Hastaneden kaçacağım dedim. Buradan kaçamazdım. İçinizden biri beni bıçaklayacak. Ağır bir yara olması lazım. Yoksa hastaneye gidemem. Oradan kaçmak kolay olur dedim. Kardeşim beni ziyarete gelmişti. Dışarıda durumlar nasıl dedim. Var mı tanıdığım bildiğim birileri? O da bir restoran açtığını, çevresinin bayağı bir genişlediğini söyledi. Tamam dedim. Birkaç tane ev tut. Ama evleri sakın gidip bizzat tutma. Birilerini tuttur. Gerekirse para ver. Bir hafta sonra evi tuttuğunu söyledi. Kaçacağım gün hastanenin önünde seni bekliyor olacağım dedi. Kendimizce bir plan yapmıştık. Belli bir zaman sonra dışarıda her şey istediğim kıvama gelmişti. Yusuf ve Serkan'ın dışarıda bayağı bir tanıdığı vardı. Kaçarsam eğer dışarıda nasıl kalabilirim diye düşünmeye başladım. Kemik Kıran Nevzat adında bir tanıdığı varmış. O bir kimlik, bir ehliyet yapabilir sana. Bu işler ondan sorulurmuş. Hemen haber yolla. Yapar mı diye bir sor dedim. Kemik Kıran Nevzat, tamam gelsin, hallederiz. Belli bir ücreti var demiş. Artık kaçmaya tamamen hazırdım. Şimdi beni kim bıçaklayacaktı? Yusuf ya da Serkan. İkisinden biri bunu yapmalıydı. Yusuf tamam dedi. Ben yaparım. Ben bir kaçayım. Sonra sizi alacağım. Merak etmeyin. Yusuf karnıma hafif bir kesik attı. Ama bacağıma çok keskin birkaç darbe vurdu. Olduğum yere çökmüştüm. Ne yaptın lan hayvan dedim. Merak etme. Bir şey olmaz. Sen kaçmaya bak. Sakın buraya gelme. Başka fırsatın olmayabilir. Yusuf suçu üstlenecekti. Büyük ihtimalle hücreye gidecekti. Sizi seviyorum. Mutlaka kaçıracağım sizi. Karın deşen Jack'e selam söyle. Gardiyanlar apar topar beni götürdü. Revire gittik ama çok kan kaybediyordum. Hastaneye götürdüler. Orada müdahale edildi ve dinlenmeye geçmiştim. İki gün hastanede kalacaktım. Hastane odasının kapısında iki tane asker ve bir tane de rütbeli vardı. Rütbeli genelde kantine iniyor, ara ara yukarı çıkıyordu. İki günüm vardı kaçmak için. Gece başka askerler gelmişti. Geceleyin yapmalıydım bu işi. Hem kaçmak için daha müsait olabilirdi. İlk gece kapıyı dinliyordum. Gece nöbetine gelen askerler iki defa çay almaya gitti. Biri gidiyor, diğeri yalnız kalıyordu. Yaklaşık altı yedi dakika kadar bir sürem olduğunu anladım. Yarın gece bu işi yapabilirdim. İkinci gece oldu ve kapıyı dinlemeye başladım. Askerlerden biri çay içmeye gitmişti.
Tamam dedim. Biraz bekledim uzaklaşmasını. Usulca kapıyı açıp askerin ağzından bastırıp içeri çektim. Kafasına çok sert bir cisimle vurdum. Bayıldı. Hemen arka taraftaki merdivenlerden hızlıca inip kendimi hastanenin dışına attım. Hiçbir aksilik yaşamadan kardeşim beni buldu. Hemen arabaya atlayıp oradan kaçtım. Yolda giderken tedirgindim. Bir an önce eve gitmeliydim. Şükür kazasız belasız eve varmıştım. Gerçekten çok mutluydum. Artık özgür bir insandım. Bu zaferin keyfini kısa bir süre sürdükten sonra evde yaralarımın iyileşmesini bekledim. Yaralarım iyileştikten sonra saçlarımı üç numara yapıp top sakal bıraktım. O şekilde fotoğrafçıya gidip fotoğraf çekildim. Kemik kıran Nevzat denilen adamın yanına gittim. Oturup konuşmaya başladık. Başımdan geçen birçok olayı üstü kapalı bir şekilde ona anlattım. Vay be, neler yapmışsın, neler yaşamışsın dedi. Seninle çalışmayı isterim dedi. Nasipse olur dedim. Ona fotoğrafları verdim. İki gün sonra gel, kimliğini ve ehliyetini al dedi. Oradan ayrıldım. Hemen geri eve gelip beklemeye başladım. İki gün sonra gittim. Kimlik ve ehliyet hazırdı. Kemik kıran, bana git, biraz özgürlüğünün keyfini yaşa. Sonra seni burada bekliyorum. Elimizde bir iş var. Parası da çok güzel. Düşünmek için bol bol vaktin de var. Mutlaka bekliyorum dedi. Özgürlüğün keyfini sürmeye başladım. Gerçekten de çok güzeldi. Hemen paraları kontrol etmeye gittim. Surdaki paraları buldum. Diğer cesetleri gömdüğüm tepedeydi. Gündüz arabayla oraya gidip alkol almaya başladım. Müziğin sesini açtım. Polis geldi. İnsanlar rahatsız olmuş. Kimliğimi istediler. Baktılar ve tamam, sesini kıs müziğin dediler. İşe yaramıştı artık. Başka bir kimlikle hayatıma devam edebilirdim. Bu güzel bir gelişmeydi. Paraları sakladığım yere baktım ve işaret koymuştum zaten. Akşam olunca işaretli yere gittim. Yanımda kazma ve kürekle birlikte. Hemen orayı kazıp paraları aldım. Bu paralar Alman markıydı. Hemen paraları kardeşime götürdüm. Bunu hemen hesabına yatır. Parayı görünce o da şaşırdı. Ama bir şekilde parayı güvene almıştım işte. Biraz zaman geçtikten sonra kemik kıran Nevzat'ın yanına uğradım. Söyle bakalım, nedir şu iş? Bana Amerika'dan ülkeye getirilen bir asa var. Onu alıp bana getireceksin. Karşılığında sana çok iyi bir ödeme yapacağım dedi. Anlat bakalım şu olayın detaylarını dedim. Elime bir resim verdi. Bu adam da asa. Önce yerini öğreneceksin. Sonra işini bitireceksin. Anlaştık mı? Olur, tamam dedim. Adamın bir otelde kaldığını, ara ara dışarı çıktığını söyledi. Dediği otele gidip adamı takip etmeye başladım. Uzaktan izliyordum. Kardeşim de benimle beraberdi. Yanında kazma, kürek de getir demiştim. O da beni arkadan takip edecekti.
Arabası kırmızı ışıkta durdu. Hemen kendi arabamı kenarına çekip onun arabasına bindim. Silahı doğrulttum. Çabuk sür dedim. Sen de kimsin dedi. Sakın sesini çıkarma. Seni burada öldürürüm. Issız bir yere doğru arabayı sürdü. Etrafta kimsenin olmadığından emin oldum. Ellerini kaldır. Çık arabadan. Arkanı dön. İlerle dedim. O arada silahın kabzası ile kafasına sertçe vurdum ve yere düştü. Ellerini, ayaklarını ve ağzını bağladım. Arabayı ağaçların arasına sakladım. Kardeşim de arkadan geldi. Hemen adamı ayıltıp konuşturduk. Asanın otel odasında olduğunu söyledi. Havalandırma deliğinde saklıyormuş. Sen burada kal. Ben otele gidiyorum dedim. Hemen yandaki odayı tuttum. Havalandırma kapağını açıp içinde emekledim ve asayı aldım. Adamın yanına geri gittim. Hava iyice kararmıştı. Gelirken bir tane de halı almıştım. Adamın kafasına bir el ateş ettim. Hemen öldü. Halıya sarıp ağaçların arasındaki arabayı çıkarıp halıyı arabaya koydum. Kardeşimle beraber yine eski mekanıma geldim. Cesedi indirdim ve uygun bir yer bulup cesedi gömdüm. Bir uçurumun kenarına geldim. Arabayı boşa alıp aşağıya gönderdim. Arabadan da kurtulmuştuk. Kardeşime sen asayı eve götür. Otele gidip orada kalacağım. Bugün açık vermeyelim. Yarına geleceğim dedim. Otele gittim ve o gece otelde kaldım. Ertesi gün çıkış yaptım. Eve geldim. Kardeşimden asayı alıp kemik kıran Nevzat'a götürdüm. O da çok mutlu olmuştu. Yapacağını biliyordum dedi ve paramı da verdi. Oradan ayrıldım. Muhtemelen tarihi eser tarzında bir şeydi. Kaçakçılık yoluyla iyi para kazanacaktı kemik kıran. Bu benim için önemli değildi. Ben paramı almıştım. Birazcık özgürlüğün tadını çıkarıyordum. Param da haddinden fazla vardı. Rahat rahat geziyordum. Polis kontrollerinden elimi kolumu sallaya sallaya geçiyordum. Kemik kıran Nevzat yine beni çağırmıştı. Bu seferki iş biraz büyük. Tek başına yapabileceğim bir türden değil dedi. Bir müzeden parça çalacaktık. Müze işi biraz tehlikeli dedim. Git, iyice düşün. Öyle gel yanıma dedi. Tamam dedim. Kardeşimin restoranında çalışan iki kişiyle yapacaktık bu işi. Bir araba ve polis kıyafetleriyle kendimize tamamen polis görünümü verip müzeye gittik. Güvenlik görevlilerine polis telsizine yapılan sahte anonsu dinlettik. Onlar da hemen bizi içeri aldı. İçerideki parçayı hızlı bir şekilde aldık ve bir şey olmamış gibi güvenlik görevlileriyle müzenin her yerinde devriye attık. Sanırım geçersiz bir ihbar deyip güvenlik görevlilerine orada veda edip hemen uzaklaştık. Kemik kırana parçayı götürdük. O da bizi tebrik etti ve paramızı verdi. Yine yüklü bir miktar para kazanmıştık. Bu işi alnımızın akıyla tertemiz halletmiştik. Sıra şimdi Yusuf ve Serkan'a gelmişti. Onları oradan çıkarmalıydım.
Kardeşimin eline bir mektup ve bir çanta dolusu para verip onları ziyarete yolladım. Önce müdüre çıktı ve müdüre mektubu verdi. Mektubu olduğu gibi aktarıyorum. Sevgili müdür bey, yaklaşık bir senedir dışarıda özgürlüğün keyfini sürüyorum. Artık beni yakalaman imkansız. O yüzden geleceğe bakalım. Sana çok iyi bir fırsat sunuyorum. Yusuf ile Serkan'ın kaçmasına yardımcı ol. Çantadaki bütün para senin olsun. Gönderen İsmail. Müdür çantadaki parayı görünce kabul etti. Tamam dedi. Yarın halledeceğiz. Hemen kardeşim Yusuf'la Serkan'ın yanına gidip yarına hazır olun. Buradan kaçıyorsunuz. Gardiyanların birine ve içeriye yemek getiren şirketin şoförüne sağlam bir bahşiş vererek ikisini de oradan kaçırdı. Evimde onları bekledim ve onları görünce çok mutlu oldum. Uzunca bir süre onlar da evden çıkmadılar. Saç ve sakallarına değişik şekil vererek sahte kimlik aldılar. Hapishaneden kaçışımızı gidip güzelce bir kutladık. Gece polis kontrole gelmişti. Ama tertemiz insanlar olarak hayatımız yeniden başlamıştı. Kemik kıran işini hakkıyla yapan biriydi. O yüzden rica ettiği işleri yapmak istiyordum. Bir gün yine beni çağırdı. Bu işte ben yokum ama sana iki tane taş gibi adam bırakıyorum. Onlar halleder dedim. Zaten birini kemik kıran tanıyordu. Sonra ikisi birlikte kemik kıranın işini yapmaya başladılar. Ben tek çalışıyordum. Aslında bunu kendim seçmiştim. Tek çalışmak her zaman riski azaltırdı çünkü. Aradan uzunca bir süre geçmişti. Pek fazla bir şey olmamıştı. Yusuf ve Serkan kendi hayatlarına, ben de kendi hayatlarıma bakıyordum. Kendime yeni yeni silahlar almıştım. Bir tane taramalı tüfek, iki tane magnum, ayrıca av silahları almıştım kendime. Hafta sonları ara ara ava çıkardım. Silahlarımı denerdim. Gayet iyi çalışıyorlardı. Bir hafta sonu tek başıma ava çıkmıştım. Akşama doğru silahları arabaya koyup biraz kafayı bulmak için arabamı terk edilmiş birkaç tane villa tarzı evin yanına çekip içmeye başlamıştım. Bayağı bir kafam güzel olmuştu. Villaların birinden sesler gelmeye başladı. Silahıma davranıp yavaşça villaların yolunu tuttum. Bu villa biraz daha tenha olarak sayılabilecek bir yerdeydi. İçeride on beş yirmi tane gencin etraflarına mum yakarak birkaç tane kediyi kesip kanlarını içtiklerini gördüm. Gizlice izliyordum onları. Sonra da elimdeki içki şişesiyle birlikte ortaya çıkıp "Ne yapıyorsunuz lan burada? Kedilerimi kesiyorsunuz şerefsizler" dedim. Beni fark edince hepsi birden üzerime yürür gibi oldu. "Sen anlamazsın pis sarhoş. Hadi defol git buradan. Yoksa seni mahvederiz" dediler. Hadi gelin bakalım dedim. Elimdeki içki şişesini oradaki kızlardan birinin kafasına fırlattım.
Hepsi birden ayaklanıp üstüme geldi. Birkaç tane darbe almıştım. Oradaki grubun lideri, yeter bu kadar, bırakın gitsin, bütün ayinin içine ettiniz. Tekrar baştan başlayacağız diyerek herkesi geri yerine çağırdı. Bana da pis bir şekilde bakarak, hadi sen de kaybol. Senin anlayacağın işler değil bunlar. Defol. Yoksa sonucuna katlanırsın dedi. Çok sinirlenmiştim. Oraya bir yere saklanıp onları gizlice dinledim. Farklı bir dille bir şeyler söylüyorlardı. Arabaya gidip yanıma taramalı tüfeğimi aldım. Satanist ayinine denk gelmiştim. Ve beni meczup yerine koyup darp etmişlerdi. Arabamda biraz daha içki vardı. Onu da kafama dikip iyice sarhoş oldum. Olanca gücümle tekrar villaya daldım. Öyle zannediyorum geldiğimde ayin bitmişti. Hepsi yarı çıplak, İlişkiye girmeye hazırlanıyorlar gibiydi. Önce bir çığlık, daha sonra da kahkaha attıktan sonra ortaya çıkıp hepsine kurşun yağdırdım. Silahımı tekrar doldurdum. Bazıları tam olarak ölmemişti, inliyorlardı. İnsan inlemesine dayanamam ben. Tekrardan kurşunları üstlerine boşalttım. Hepsi ölmüştü. Bu sefer ölülerine kurşun yağdırmaya başladım. Ne de olsa hissetmezlerdi. Daha sonra polisler geldi ve beni yakaladılar. Orada o kadar çok vakit harcamıştım ki kaçmak aklıma bile gelmemiş. Sesleri duyan polis hemen bana müdahale edip oradan götürdü. Tekrar hapishanenin yolunu tuttum. Mahkemede hakim cezamı toplamda iki yüz on iki yıl olarak kesti. Yine kapalı duvarlar arasına düşmüştüm. Biraz daha sakin geçmeye başladı ikinci hapishane hayatım. Şimdilik böyle devam etmesini istiyorum. Yusuf ve Serkan ara ara beni ziyaret ediyorlardı. Merak etme, seni buradan kaçıracağız dediler. Şimdilik gerek yok. Biraz kafamı dinleyeyim. Sonrasına bakarız dedim. Daha sonra öğrendim ki onlar da kemik kıranın bir işini yaparken yakayı ele vermişler. Tekrar cinayetler işler miyim? Bilmiyorum. Muhtemelen daha sakin bir hayatım olabilir. iki yüz on iki yıl yedim. Biliyorum. Ama bir gün elbette buradan kaçacağım. Bunu mahkemede savcıya ve hakime de söyledim. Cezaevi müdürü de biliyor. Kendilerince tedbir alıyorlar. Ama bakalım neler olacak. Şimdilik burada huzurluyum ve burada yaşayacağım. Seri katilin günlüğünden hikayesinin sonuna geldik dostlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hikayelerin devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videolara beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.